Aa, ne oldu?
Zombozo insanları soymak için herkesi hipnotize etti.
Büyük baba, arkadaşlarınla birlikte güvenli bir yere git. Benle bu işi halledeceğiz.
Bu şey düzelene kadar hiçbir şeyi halledemeyeceğiz.
Çocukları böyle bir kavgaya gönderemeyiz. Birkaç palyaçonun stadyumu soyduğunu görse Koç ki ne derdi?
Şunu derdi. Yakalayın kurt sürüsü.
Sonuçta bizim adımız
Şahane Dörtlü.
Hey hadi!
Bu işin sonu hiç iyi değil.
Hey, bu acelen de ne kısa pantolonlu.
Aslında hiç fena değiller.
Bastır kurtlar!
Uyku saati dedeler.
Ben bugün uykumu aldım serseri.
Nihayet. Üniversiteli değilim ama kötüleri patlatmak uzmanlık alanım. Ha?
Bir tane daha mı? Yakalayın.
Hey, eğlenceli olacak. Tam puan. Oh! Erken kutlamaya başlamamalıydım. Oh! Oh!
Büyük baba!
Sanırım yardıma ihtiyaç var.
Kim? Dur biraz. Koç King?
Evet.
Emekli olduğunu sanıyordum.
Oldum ama çocuklara yardım etmeliyim.
Pekala. Şimdi sıra büyük finalde. Son perdeyi indiriyoruz.
Bunu nasıl durduracağız?
Onun anlayacağı şeyi biliyorum.
Badminton becerilerinle mi kocaman roketi durduracaksın?
Evet. Omuzlarını serbest bırak Tennyson.
Koç?
Çocuklara söyle, büyük kötü kurt yapacağız hemen.
BKK mi? Ben BKK yapamam. Yaşlandım.
Gösterin kendinizi kurt sürüsü.
Au!
Pekala. Şu çaylaklara günlerini gösterelim.
Kurt sürüsü av zamanı.
Ne? BKK mi? Badminton'ı sevmiyorum.
Ve sayı.
Vay canına, çok iyiydi çocuklar.
İyi mi? En harika mezunlar buluşması.
Şahane dörtlü. Bastır kurtlar. Au!
Sanırım artık üniversiteyi anlamaya başladım.
Öyle mi?
Evet, yani biraz ders, biraz şaka, palyaço saldırısı, devasa rakete dönüşüp günü kurtaran badmintoncı büyük babalar. Üniversite işte.
Televizyon izleyin.